Merhaba, ben Kürşat Aktaş, Neoplant firmasının kurucusuyum. Neoplant Mühendislik olarak hikayemiz 2011 yılında başladı. Endüstriyel tesisler için Türkiye'nin ilk ve tek yerli sulu radyant panel ısıtma sistemi ve yine bu tesislerde bulunan kapılar için endüstriyel hava perdesi imalatını içerisinde bulunduğumuz fabrikamızda gerçekleştiriyoruz. Sürecin proje, imalat ve montaj aşamalarının tümünde varız. Bahsi geçen her iki ürün de Hacettepe Teknokent'te başlayan ARGE faaliyetlerimiz sonucunda TÜBİTAK ve KOSGEB desteğiyle ortaya çıktı. 60 farklı endüstriyel tesiste yaklaşık 700 bin metrekare kapalı alanda sulu radyant ısıtma sistemi firmamız tarafından başarıyla uygulandı. Söz konusu projelerde toplam 45 megawattın üzerinde bir kurulu güce ulaştık. Sulu radyant panel alternatif sistemlerle kıyaslandığında ısıtma maliyetlerinde %40'a varan oranlarda tasarruf sağlar. Yangın riski yoktur. Doğalgaz, elektrik, biyokütle ve atık ısı gibi farklı enerji kaynaklarıyla çalışabilir. Yenilikçi çözümlerimiz ile ısıtma maliyetlerini azaltarak ürün birim maliyetlerini düşürmekle beraber çalışan konforunu da en üst seviyede tutarak üretkenliğin ve dolayısıyla firmanın pazardaki rekabet gücünün arttırılmasına katkı sağlıyoruz. Uluslararası akredite laboratuvarlar tarafından onaylanan yüksek verim değerlerimiz, depreme dayanıklı tasarımımız, 10 yıl garanti ve donanımlı mühendislik kadromuz firmamızı sektörde lider konuma getirdi diyebiliriz. Aslında biz yaptığımız işin yeşil dönüşümün ta kendisi olduğunu düşünüyoruz. İklim değişikliği tehdidine karşı karbon salınımının mümkün olan en düşük seviyelerde tutulmasına olanak sağlayacak çözümler üretmeye ve uygulamaya çalışıyoruz. Doğayı, Türkiye'yi ve dünyayı seviyoruz. İlk adımımızı kendi imalat prosesimizi hayat döngüsünü dikkate alarak tasarlayarak attık. Sonrasında süreçlerimize entegre yönetim sistemimizin bir parçası olan ISO 14001 çevre yönetim sistemi ile kontrol altına aldık. Ayrıca ISO 14064-1 kurumsal sera gazı envanteri raporlama çalışmalarına da bu yıl içerisinde başladık. Ekip arkadaşlarımızın farkındalığını arttırmak adına ürün karbon ayak izi ve su ayak izi konusunda eğitimler aldık. Yine sürdürülebilir kalkınma kapsamında Türk Kızılay'ı, TÜRGEV ve Yetim Vakfı ile sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde yer alıyoruz. Çevrenin ve insanın sağlığının korunmasının, insanlığın ortak sorumluluğu olduğu bilinciyle çalışanlarımız ve tüm paydaşlarımızla birlikte çevre duyarlılığının oluşturulmasına ve arttırılmasına katkıda bulunmaya devam edeceğiz.